Baba yiyeceğim.
Hadi bakalım. Şimdi ne yapalım? Bunlar yuvarlak mı yapalım hepsinden önce?
Ava yiyeceğim. Babacığım.
Top yapalım değil mi?
Evet.
Topu nasıl yapıyoruz şimdi? Bak bu şekilde bak bak.
Böyle böyle.
Böyle böyle değil mi? Tamam.
Ama
Onu açacağım. Dur topu yapalım. Toptan sonra hamuru açalım değil mi?
ama aç.
Hamuru açacağız ondan sonra. Şimdiki. Onlar oldu mu? Hazır mı onlar babacığım?
Acı.
Tamam. Şimdi sıra bunda. Tamam, koyalım bunları böyle. Hazır bir şekilde beklesin. Şimdi sıra bunu açalım. Evet. Şimdi bak böyle yapıyoruz Mehmet Ali. Bak bana.
Ne?
Bana bak. Elime bak. Şöyle şöyle yapıyoruz. Şimdi açacağız bunu, tamam mı babacığım?
Açıyor.
Nasıl açacağız bunu?
Bu böyle böyle.
Böyle böyle yaptık. Şimdi böyle açacağız değil mi? Hadi gel açalım şimdi.
Baba kalıyor.
He?
Ka.
Yanıma mı geleceksin?
Evet.
Gel.
Bak.
Oldu mu? Hadi bakalım. Şimdi açalım bunu.
Aç.
Yavaşça. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Biraz daha açalım. Biraz daha açalım. Hı. Açtın mı? Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Tamam. Bunu güzelce geçiriyoruz böyle. Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Mama tamam.
Ne istiyorsun başka?
Mama mama.
Ağaç mı yapmak istiyorsun?
Mama mama. Acı. Mami. Mami. Mami.
Tamam. Şimdi gemi mi yapıyorsun? Oo, gemi.
Da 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 mimi.
Da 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 dam.
Bu da mimi.
O da gemi. Bunları say bakayım. Bu ne? Bu ne? Bunları söyle bakayım bana. Bu ne?
Mimi.
O ne?
Mimi.
Bu? Bu ne?
Ağaç.
Bu?
Mimi.
Gemi.
Mum.
Şimdi hamura böyle şekil de verebiliriz bak şimdi. Nasıl vereceğiz biliyor musun? Bak şimdi. Bak şimdi ne yapacağım bak şimdi hamurdan izle bak.
Tat. Pop
Ne isteyecek yapacağım?
Pop.
Top mu? Bak şimdi.
Mehmet.
Şimdi Mehmet Ali yazacağım bununla, tamam mı?
Mama.
Bak şimdi çok güzel Mehmet Ali yazacağız.
Bu da bitti. Bu da bitti.
Bunlar boş babacığım, evet. Dur bakalım. Dur göreyim de ben Mehmet Ali yazalım buraya, tamam mı? Şimdi böyle yapıyorsun, yapıyorsun. Sonra böyle yapıyorsun.
Mehmet.
Şimdi Mehmet Ali yazacağız bunu, tamam mı?
Mehmet.
Evet. Yazayım mı?
Aa, Mehmet.
Tamam. Şimdi bu Mehmet'in M'si. Bu M harfi, tamam mı? Bu M harfi. Mehmet'in M'si bu. Tamam mı? Şimdi E yapalım, tamam mı sana?
E.
E yapalım, hadi gel. Şimdi E yapacağız oğlum. Evet. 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 Bu E.
E.
E harfi bu. Okuduğumuz dilde E harfi, tamam mı? Gel. Ne yapalım? Ben buraya kocaman bir Mehmet yazayım mı ben?
A. Mehmet.
Mehmet yazalım, hadi gel.
Babam.
Evet babacığım. Şimdi alalım, Mehmet yazalım hadi bakalım oğluma bir Mehmet.
Babacığım. Mehmet. Anne.
Annenin adını mı yazalım?
Evet.
Mehmet yazmayalım mı? Ne yazalım?
Anne.
Annenin adını mı yazalım?
Hı hı.
Tamam. Annenin adını yazalım.
Budu. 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 Baba pop.
Ali yazayım mı Ali? Ali yazalım mı? Mehmet Ali'nin Ali'sini yazalım mı?
Mehmet diyor.
Mehmet mi yazalım?
Evet.
Tamam, gel Mehmet yazıyoruz o zaman.
Mehmet.
Mehmet. Hadi bakalım şimdi. Dur yazıyorum.
Atadu.
Top mu yapalım?
Pop.
Pop mu yapalım? Hadi gel ufak poplar yapalım.
Pop.
Ufak ufak poplar yapalım.
Mami pop.
Şimdi bu birinci top. Yap bakayım, top yap.
Mami pop. Pop.
Böyle yapacaksın popu. Yap, pop yap. İkinci pop.
Mama.
Mommy pop.
Üçüncü top.
Mommy pop.
Evet, mavi top. Bunların adı mavi top.
Mommy pop.
Mavi pop değil. Mavi top de bakayım.
S M I.
Tamam. Ondan da mı top yapalım?
Evet.
Tamam, ver babacığım. Mavi topları yapıyoruz şu anda. Tamam, dur bekle. Dur koyalım. Bak şimdi büyükten küçüğe mavi top yapıyoruz, tamam mı?
Mommy pop.
Mavi top. En büyük mavi top hangisi olacak?
Mommy amo.
O kırmızı. De bakayım, kırmızı de bakayım.
Mommy pop.
O kırmızı babacığım.
I am.
Bu kırmızı top. Bu kırmızı. Ay dur takalım. Getir. Biz şu an maviyi yapıyoruz, tamam mı?
And mommy.
Evet, o mavi. Hı.
İki mumuta. İki mumuta.
Şimdi bunları sayacağız, tamam mı?
Mumuta.
Hı. Hı.
Adı baby.
Olmuş baby.
Baba. Baby.
Evet, baby.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane mi var? Dur bakayım, şimdi bir tane daha koyacağım, bir daha sayalım. Bak şimdi birlikte sayacağız, bekle.
1, 4, 6,
Tamam. Ben gidiyorum. Ah. Say bakalım kendini.
6,
Say hadi bakalım güzelce. Hı, koy onları. Say.
1, 2,
1, 1. Bak şuradan başla. 1 diye başla.
1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 5.
Evet. Ben sayayım mı bir kere? Bir kere ben sayayım mı?
Tit, tit, tit.
Bir kerecik. Saymayayım mı? Saymayayım mı babacığım?
Mehmet'i.
Bak şimdi. Mehmet Ali mi saysın? Tamam, say Mehmet Ali. Tamam, yapma öyle, düşürürüz ama yere. Bak 1, 2, 3. Bir tanesi düştü ama nereye gitti?
Bucu, bucu, pop.
1, 2.
Buraya karışmasın renk.
Dördü.
Olmadı mı?
Dördü.
Küstün mü bana?
Evet.
Neden küstün babacığım?
Anne dördü.
Anne de mi küstü?
Evet. Anne. Yok. Anne. Ay. No. No. Ay. Ay.
Böyle mi açayım? Böyle açayım mı bunu da?
Evet. Baba. Gel.
Efendim, buraya mı geleceksin? Gel.
Baba. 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 Diyeyim.
Pop mu istiyorsun?
Evet.
Pop yapmayalım.
Baba.
Kale yapalım mı?
Evet.
Kumdan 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 kum.
Baba kapı.
Şapkayı mı takacaksın?
Evet.
Yapma.